Herkese yepyeni bir videodan merhabalar dostlar. Bu videomuzda yine çok güzel bir içeriğimizle karşınızdayım. Dostlarım, videoya geçmeden önce videoya attığınız beğeni ve yorumlar benim için çok önemli. Lütfen serimize destek vermek istiyorsanız beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin dedikten sonra 10 numara bir videoya başlıyoruz.
Evet dostlarım, bölümümüze FT'mizdeki Blue kutumuzla başlıyoruz. Bir adet Blue kutu, bir adet de FT coin'imizi hanemize ekliyoruz. Hemen gidelim bakalım acaba FT coin'imiz 3 oldu mu? Ben de bilmiyorum açıkçası. 3'e yaklaşmış gibiydi en son ama şöyle bir bakalım dostlarım. Bu arada bankadaki tüm itemleri sattık. 426.5 M'e kadar ulaştık. Maalesef 2 olmuş. Neyse, sıkıntı dostlar. Sıkıntı değil pardon. Hemen şöyle koyduk itemlerimizi hanemize ekledik. Bir 10K'da mana stoğu yapmama rağmen güzel bir paraya geldiğimizi düşünüyorum. Hani DC Premium'un daha 21 günü var dostlar. 21 gün, yani 9 günde biz DC Premium artı full pusumuzu 404 GB arkadaşlar. DC Premium artı full pus. Çünkü hani bize Tirna da veriyor ister istemez. Biz çıkarmış olduk, yani üzerimizdekileri çıkarmış olduk çok rahat bir şekilde. Bundan sonra kastığımız her şey %100 kar. Biraz da az girdim bu ara oyuna. Bölümlerde biraz yavaş geliyor, farkındasınız, hastalık falan derken anca şey oldu. Velhasıl uzatmaya gerek yok. Hemen JR'miz için hareketlenelim. Umarım JR'ye girebiliriz. Uzun süredir JR'ye almıyor. Hep birlikte bakacağız.
Evet dostlarım, bakalım JR'ye girebilecek miyiz? 412 337. Açıkçası girersek çok iyi olur. Bayağıdır da giremedik ama nereden baksanız burada 90-80 kişi boşta kalacak karuslarda. Şöyle bir sayıyor bakalım. Maalesef giremedik. Ya bu JR'ye girememe durumu sıkıntı gibi. Bakalım masif falan arkadaşlardan herkes girmiş bu arada. Bir tek biz giremedik. Canımız sağ olsun. Evet dostlarım, şöyle Drakilerimize başladık. İlk Weapon Breaker'ımız da geldi. Gayet güzel. Toplam yine 9 tane Draki'ye gireceğiz. Yani böyle Drakilerle çok sıkmak istemiyorum ama yani ister istemez JR falan giremeyince iş biraz daha Drakilere falan kalıyor. Hani farm atacağız tabii ki ama şöyle aldık ilk VB'yi, uzatmaya gerek yok. Devam.
Evet dostlarım, şöyle ağaç slotuna geçtik. Ağaçta güzel bir farm yapalım. Bu arada 9 adet Draki de hakkında bitirdim dostlarım. Sadece ve sadece bir tane Weapon Breaker'ımız var. Olsun, onu da atmadığı zamanlar oluyor sonuçta. Ama avucu gerçekten yağ gibi eritiyoruz. Helal olsun çarımız. Gerçekten bayağı bu Kekuru ringlere linç eden arkadaşlar zaten olacak <laughs> demiştim. Linç ettiniz ettiniz ama dostlar gerçekten 2472 AP ile farm yapıyoruz. Atak SC'miz de yok daha. Hani defans SC bastım. Masalı 3 dakika oldu. Gelen itemler şu şekilde, bakalım. İnşallah güzel bir farm çıkaracağız burada dostlar sizlere. Devam.
Dostlarım yanıma Tolga da geldi. Şöyle ilk busumuzu aldık hemen. Daha başlayalı 8 dakika olmuş. 8 dakikada bir bus severiz. Yanda kıyamet kopuyor diyor Tolga. Biz burada farm atıyoruz diyor. Vallahi dostlar gerçekten yanda kıyamet kopuyor yani. Biz burada farm atıyoruz. Tam gaz devam. Malis daha rahat düşüyor şimdi. Slotu dönmemiz bayağı daha hızlanıyor. Devam edelim. Her busta göstermeyeceğim dostlar bu arada. Sadece belli başlı pay dağıtırken gösteririz.
Evet dostlarım, ağaç farmımız bitti. Toplamda 40 dakika farmladık. 40 dakikada 6 tane bus aldık. Biraz en son artık baskınlar artınca salalım dedik. 3 tanesi Tolga'nındır. Yarı yarıya. Kendisine çok teşekkür ediyorum. 10 numara 5 yıldız bir farm oldu. Bir tane de Warrior Shell aldık. Onu da hanemize ekleriz. Şöyle dostlarım hemen 3 busumuzu ne yapıyoruz? Hanemize ekliyoruz. Üzerine şuraya da bir tane shell'imi attım. Görev itemleri içerisinde şunu da atalım. Şu Abyss Fire'larımız geçen videodan kalan, tamam. Evet dostlar, ben birazcık uyuyayım. Yarın devam ederiz farm'a. Haydi bakalım, sizler için saniyeler sonra, benim için neredeyse 15-16 saat sonra görüşmek üzere.
Evet dostlarım, bölümümüze ertesi gün JR'mize gördüğünüz gibi devam ediyoruz. JR'mize girdik, hemen SV'lerimizi dağıtalım hızlı bir şekilde. Partimiz sağlam gibi duruyor açıkçası. Ama neler olacak hep birlikte göreceğiz. Pandora 1'de girdim. 2'de girmek çok zor olabiliyor gerçekten. Daha zor yani. Hiç yoktan Pandora 1'de kesinlikle giriyorsunuz. Birkaç tane gem alıp çıkarız en kötü dostlar. Kaybetsek de kazansak da partimizi şimdiden eline sağlık diyelim ve elimizden geleni yapalım bakalım.
Evet dostlarım, sağda gördüğünüz gibi JR'mizi kazanıyoruz. Partimizin eline koluna sağlık. Bir blue gem, 2 silver gemle JR'mizden çıkıyoruz. Çok güzel oldu ya açıkçası. Gerçekten güzel ve uyumlu bir parti geldiği zaman JR'nin tadı çok başka oluyor dostlar. Şöyle gemlerimizi yerleştirdik. Devam. Evet dostlarım, toplamda 12 adet Draki hakkına girdim. Bir gece bir öncesi 2 çar 6 tane, bir de gece bir sonrası 6 tane. Maalesef bugün drop yok. 4 tane shell var. Yani siz zannetmeyin ki deli gibi VB kasıyor falan. Bazen de drop hiç olmuyor ister istemez. Attık, hanemize ekledik. Yapacak bir şey yok. Atmayınca atmıyor en nihayetinde. Şimdi BDV'mize 6 dakika falan var. BDV'yi beklerken de gidelim, biraz esnafta görevlerim vardı. Onları yapayım isterseniz.
Evet dostlarım, Umut yanımıza aldık. A3 slotuna girdik derken şart attı. Bu arada az önce slot basıldı. Maalesef XP'ye yattım ama SC'ye kalktım yani olduğum yerde. Biraz kötü oldu. SC'ye kalksam da hani %0.80 90 milyon XP'ye elveda dedik. Olur öyle şeyler diyelim. Nasibimiz kısmetimiz neyse olacak. Yine her busu arkadaşlar göstermeyeceğim. Sadece çıkan busları göstereceğiz en nihayetinde. Şimdilik buradayız bakalım. Farmımıza tam gaz devam ediyoruz. Haydi bakalım.
Evet dostlarım, yaklaşık 1,5 saattir burada farmdayız. Bugün biraz AOC slotu bize küskün gibi. Ben şöyle bir üzerimdeki busları göstereyim size. 1,5 saatte 4 tane buz, bir de üzerine şöyle bayağı bir çöp. Bir de bir slotunu da dönüyoruz dostlarım. Buradan da upgrade scroll falan fişman bir şeyler alıyoruz. 2 tane de shell, bir tane MD, bir tane shard. Bir de üzerine Umut'ta da herhalde 3-4 tane bus vardır. Bilmiyorum kaç tane var ama biraz az geldi açıkçası. Bazen saatte 8 tane falan atıyor çünkü. Ama bugün biraz daha kapalı olduğu bir saate geldik diye düşünüyorum. Hani ortalamasını verecektir bize. Biz burada bir saat daha devam ederiz gibi. Hani uykumuz da geliyor yavaş yavaş ama yani burada biraz devam edip parayı da arttırmamız lazım. Neyse dostlar. Farmımıza tam gaz devam ediyoruz. Olabildiğince kesiyoruz. Zaten bakın slot da bekliyoruz yani. Hani köpekleri kesiyorum artık boşluktan, öyle diyeyim. Evet dostlarım, 2,5 saattir slottayız. Size yemin ederim bu kadar kötü bir avuç farmı geçirdiğimi çok uzun süredir hatırlamıyorum. Şöyle çöpleri satmaya başlıyorum. Bu abi buradan bir 801K cukkaladık, aldık. Şöyle boşaltmaya devam ediyorum dostlarım. Kesinlikle gerçekten yani 6 bus bende var. 2 bus da herhalde Umut'ta var. Hani öyle diyeyim size 8 bus falan yapar. 2 tane shell var, MD var, bir şeyler var. Şimdi onları da göreceğiz. Umut'taki dropları da alacağım ama önden bir çöpleri satmak istedim sizlerle birlikte. Şöyle çöpleri görüyorsunuz dostlarım. Veriyoruz hızlı hızlı ama MP Recovery falan var mı diye bakıyorum. Kontrol ediyorum. Şurada bir sıkıntı yok. Bir 614K buradan aldık. Etti paramız 4.5M. Güzel bu arada ya. Hiç yoktan çöplerden biraz toparlamış olalım dostlarım. Vallahi hani çöp çöptür. Biraz daha bizi toparlasın. Şöyle veriyorum dostlarım çöpleri. Mouse'un sağ kliği bozuk olduğu için laptopun tuşuyla basıyorum şu an. Biraz zor oluyor. 570K buradan etti paramız 5M. Bu da son parti artık. Ona da bakıyoruz. Son partimizden de şöyle dostlar biraz 300 küsur K aldık. Şimdi Umut'taki dropları da alalım. Bir dağıtım yapalım dostlarım. Şu şekilde alalım. Shell'leri gerçi dağıtmaya gerek yok. Zaten şeyde kırdırılacak. Evet dostlarım, toplam her şeyi aldık şöyle. 8 tane busumuz var. Onları hemen sizler isterseniz pay edelim. 8 busu 4 bus olarak pay ediyoruz. MD mi pahalı, şart mı? Şart daha pahalı. Şartı da Umut'a verdim. Allah hayırlı uğurlu etsin. Gerçekten şu kadar saat didinip 4 tane buz kastık. Yazıktır ya. Vallahi yazıktır. Günahtır. Neyse. Yani dostlar yapabileceğimiz farmı yaptık. Umut kardeşimin eline koluna sağlık diyelim. Şöyle droplarımızı koyalım. Aa, burada bir trade daha diyor ama upgrade scroll'ları verecek herhalde.
Aynen dostlarım, bir de 11 tane upgrade scroll'umuz var. Bir slotundan kastığımız avucun yanında. Onu da alalım. 11 var, 5 var, 16. Aynen 8 8. Trade atacağız bu şekilde. Neyse, upgrade scroll'lar önemli değil. Devam. Dostlarım şöyle MD'mizi de dim direkt deneyeceğim. Artı 4 yapalım. Açıkçası hani farm kötü geçti. Tek oluru bu MD'nin artı 6 olması gibi duruyor. Şöyle artı 5'e atalım. Çok güzel. Bir upgrade daha yaparsak burası bayağı toplar bu arada. Haydi oğlum gel bakalım. Gönderdik. Artı 6 güzel.
Evet dostlarım, bir BDW'yi kazanarak geçiriyoruz. Şöyle Blue Chest'imizi ve XP kağıdımızı aldım. Müsait değildim, ondan dolayı videoya giremedim ama şöyle BDW win'imiz de 96 oluyor. Son 4 win, bakalım inşallah onu da alacağız. Ve 90 defansımızı açacağız. Bayağı bir kaybediyoruz ama kazanmayı bildik bu sefer.
Evet dostlarım, Evil Wizard slotuna geçtim. Şöyle şu tarafı boş buldum. Burada güzel bir farm yapalım dedim. Hani şöyle. Hatta ben bir tane de Armor SC basayım. Bakalım herhangi bir drop alır mıyız alamaz mıyız hep birlikte göreceğiz. Bir saat kadar Evil'i deneyelim arkadaşlar. Güzel bir drop alırız inşallah. Ben size yine ara ara bilgi vereceğim. Şöyle hatta ben SC'mi de basayım isterseniz. Bir tane XP kağıdı basayım. Bu şekilde slotu rahat bir şekilde takip edebiliriz. Devam bakalım. Evil Wizard görevini de aldım bu arada dostlarım. Evet dostlarım, farmımızı ara verdik çünkü CZ kapandı maalesef. 40-45 tane kestik. Sadece bir tane Rogue Shell alabildik göğüslük. Başka herhangi bir drop'umuz yok. Rogue Shell'imizi de şöyle shell'ler içine atalım. Hani dursun. Şimdi yapacak bir şey yok. Mecbur Eslant farmına geçeceğiz. Hani CZ uzun süre kapalı. 2 saat 3 saat kadar kapalı. Estat farmı atacağız. Sizlerle birlikte olacağız. Geçelim Estat farmımıza. Evet dostlarım, Gargoyle slotuna geçtik. Burada birazcık bir farmımız olacak. Şöyle SC'mizden kontrol edelim. 84 dakikası var SC'nin. Arkadaşlar üzerimde de 36 tane Wolf var başlangıç olarak. Şöyle güzel bir süre farm yapmak istiyorum, yaklaşık 1 saat kadar. Hatta burada da bir tane Armor SC bence gider, basılır yani her türlü. Zaten pot masrafımızı oldukça kısacaktır. Çok seri dönüyorsunuz burayı ve seviyorum. Zaten şu an CZ kapalı. Ben de dedim Gargoyle'la geçeyim abi. Şöyle tatlı tatlı bir farm atalım. Umarım bol bol MES, BES, MD tarzı itemler atar. Zaten ilk yarım saatte slot rengini belli ediyor arkadaşlar. Bu şekilde bir farmımız olacak. Gördüğünüz gibi farma başlıyoruz. Sizlere iyi seyirler, bizlere iyi farmlar bakalım dostlar. Vallahi var ya, çar çok rahat kesiyor dostlar ya. Gerçekten Devam devam devam. 5.5 M'den nakit paramız var. Tam gaz devam. Dostlarım yarım saat sonunda çok şükür bir tane MD atıyor. Yani şu silahın da RPR'si gelsin, muhtemelen çıkacağım slottan. Çünkü gerçekten yani droplar çok kötü bugün. Dün çok kötüydü, bugün çok kötü. Yani AOŞ'tan aldığımız droplar, ne bileyim Gargoyle'dan normalde ne güzel drop alırım. Mesela hiçbir şey atmaması falan. Gerçekten bugün üzücü yani. Hani bu ara farm pek iyi gitmiyor açıkçası. Hani ben de üstüne üstüne zorlamayacağım. Ne yapacağım dostlar? Bu silahın da RPR'si gelsin, slottan çıkacağım. Ama gerçekten yani bu kadar mı kötü olur? Hani ne bileyim, yarım saat bitti dostlar. 34-35. Dakikaya gireceğim. Ve hala yani bir tane MD'yi atmak böyle lütuf gibi yani onun için. Resmen bir tane MD ya, çok basit. Çöp möp de atmadı baksanıza dostlar. 548K para elime geçen. Yani üzerine işte şurada gördüğünüz çöpler. Yani adamlar Kecon'da farm yapıyor. Kiku ring kasıyor. Deli gibi anasını satayım. Yani onu toz yapıyorlar. Parayı kıtlayıp geçiyorlar. Tek atılan bir mob. Bir de bize bakın yani. İnanılmaz derecede kötü. Dostlar size çok acı bir haber vereyim mi? Sana yemin ederim 50 dakikaya yakındır farmdayım. Hani 45-50 dakikadır farmdayım. Abi DC flash basmayı unutmuşum. O yüzden droplar bu kadar kötü geliyormuş. Allah'ım kafayı yersin. Allah'ım kafayı yersin. Allah'ım. İntihar etmek istiyorum ya. Bu ne? Vallahi billah böyle bir olay yok ya. Böyle bir şey yok. Hani neyse gidelim bir de böyle test edelim. Yani dostlar gerçekten inanılmaz, inanılmaz bir acemilik ya. İnanılmaz bir acemilik. Yani of, neyse, neyse. Sakinliğimizi koruyoruz. Hemen şöyle <laughs> gerekli envanterimizi, itemlerimizi alalım. Gidelim. Tamam bak şimdi bir de DC Premium'la test edelim. Hem de bize bir kıyaslama <laughs> videosu olur bakın. <laughs> İster istemez bize kıyaslama videosu olur dostlar. Bak alıyorum abi 13 tane daha, şöyle 150 tane daha Wolf alayım hatta. Tamam bir 13 daha alayım şöyle, tamamlayalım. Bak şimdi gidelim dostlarım, güzelce bir farm atalım ama böyle dikkatli olmak lazım. Yani gerçekten oyuna girmişim ben, relok attım. Anasını satayım o an unutmuşuz işte dostlar. Bir anlık dalgınlık nelere kadir, sıkıntı oluyor. SV istiyor herhalde bu arkadaş. Atalım. Chatman'ı falan olabilir. Bir tane MD'miz var. Gidiyoruz. Let's go. Tekrardan kamp 1'de deneyelim. Neyse dostlar. Flash'ı bastıktan sonra direkt bir MD'de aldık. Slota girer girmez aldım bu arada. Gerçekten flash'ın ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz değil mi?
Haydi bakalım devam.
Evet dostlarım, tekrardan town'a düştüm. Yani bize 35 dakikada 2 tane MD atan slottan pek de hayır gelmez gibi. Yani atmıyor arkadaşlar. Bugün bir şey var oyunda. Hiçbir şekilde drop alamıyoruz. Bu da benim canımı sıktı açıkçası. Şöyle isterseniz çöplerimizi sizlerle birlikte bir satalım. Ne var ne yok nakit olarak görmüş oluruz. Şimdi şöyle çöplerimizi Gargoyle Farm'ından düşen çöplerimizi veriyoruz. Bir 996K'lık güzel bir çöp veriyoruz. Burada 63 AP bir HP Recover Staff düştüğünü görüyorum ama hani yine de şey yapmayacağım arkadaşlar, satmakla uğraşmayacağım. Hani şöyle ne var ne yok verdik, bir 101K daha geldi. 7M paraya ulaştık en nihayetinde. Şimdi bu 2 MD'yi de upgrade'e götüreceğim dostlar. Bakalım gidelim bir upgrade'imizi yapalım. Ben bunları artı 3'e basayım. Hatta dostlar artı 2'ye de şu kağıtlarla basalım. Tasarruf etmiş oluruz ufak tefek. Evet dostlar, Anvil'imizin başına geldik. Şöyle Evil'lerden düşürdüğüm artı 1 shell'i de artı 3 yapmaya çalışacağız ilk başta. Eğer artı 3 olursa dostlar fena para etmiyor çünkü. Artı 3 olursa belki upgrade scroll'larla artı 4'e de götürürüz. MD'lerimizi de koyduk. Gördüğünüz gibi şöyle shell'imizi artı 3 yapmayı başardık bu arada. Hemen şuradan ilk MD'mizi de artı 4'e götürerek isterseniz upgrade'imize başlayalım. Çok güzel. İlk MD'miz artı 4 oldu. SC'leri çok almama açısından dostlarım item bastıkça alacağız. Şöyle. Şimdi şu shell'imizi isterseniz bir artı 4'e götürelim. Shell'imiz artı 4'e yandı maalesef. Üzerine şimdi MD'yi koyacağım dostlar hemen. Hazır yakmışken ikinci MD'mizi de artı 4 olarak aldık. Shell'in çok bir önemi yok. Hani burada önemli olan MD'lerin artı 6 olması. Şöyle ilk MD'mizi artı 5'e gönderelim dostlarım. Çok güzel. Geçtikçe dediğim gibi SC alacağım. Böyle bir tane bir tane. Ve ikinci MD'mizi de artı 5'e gönderiyorum dostlarım. Çok güzel, o da geldi. Buradan iki tane artı 6 MD alırsak bizi paklar bu arada. Bir tane alsak da paklar ama iki tane alsak çok güzel olur. Şöyle ilk MD'mizi artı 6'ya gönderdim. Maalesef o yandı dostlarım. Şimdi ikinciyi gönderelim. Şöyle ikinciyi de koyalım isterseniz. Burada gönderdim dostlarım. Maalesef <laughs> bu da Allah'a emanet oldu. Neyse, canımız sağ olsun. Bugün oyun bize vermek istemiyor. Oyun bize vermek istemiyorsa çok da fazla zorlamayacaksınız. Şimdi şurayı şöyle bir bakıyorum dostlarım. Gerçekten çok yetersiz bir farm. İster istemez yani oldukça yetersiz bir farm hatta. Ne yapalım biz? Şöyle bir şuradan pustemlerini sadece aktaracağım.
Priest'e geçelim, biraz Genie farmı yapalım dostlarım isterseniz, daha tatlı bir farm olsun. Şöyle itemleri aktardık. Hadi bakalım Price'da kayalım şimdi.
Dostlarım vallahi ekmeği bulamayınca dedim ki bir de Priest'in 3 adet Draki hakkına girelim. Hazır SVSC'de basılıymış karakterin üzerinde. Boşa gitmesin. İsterseniz bir 3 tane Draki'sini yapalım dedim. Hani umuttur belki. Bugün atmıyor çünkü. Atmayınca atmıyor gerçekten. Oyun yani böyle bazen küsüyor bence karaktere. Bir şey küstü bana. Ve drop atmıyor dostlar hiçbir şekilde gerçekten. Yani ne yapsam ne etsem o drop'u alamıyorum. O yüzden problem oluyor. Yani ben de dedim bari geçeyim Priest'le hani Draki yapayım 3 tane. Zaten Priest'imiz dostlar Draki'de tam bir parçalama makinesi. Belki bir tane VB alırız, buradan kurtarırız. Umarım alabiliriz dostlarım. Elimizden gelen farmı yapalım bakalım. Haydi tam gaz devam. Dostlar işte bu ya. Doğru karar. Doğru karar çünkü aldık VB'yi. Doğru karar çünkü Priest'in Drakilerini yapmak içimden geldi. Direkt Weapon Breaker'ımızı alıyoruz. Şimdi Priest'in Drakilerini bitirmekte fayda var mı? Var var yani. Yine de bitirelim dostlarım ama çok şükür ya. Gerçekten çok kısır geçiyordu yani video. Bir şekilde bir yerden toparlamamız lazımdı dostlar. Biz de bu Weapon Breaker'la güzel bir şekilde toparlamış oluyoruz. Gerçekten 10 numara 5 yıldız. Ya böyle can getirdi, kan getirdi adeta. O kadar değerli bir drop aslında. Dün 12 tane Draki hakkı girmiştim. Hiç drop alamamıştım. Dedim ki Priest'te de gündüz girerim. Yarın evdeyim. İzin günüm arkadaşlar bugün. Dedim gündüz girerim. Gündüz girdim. Çok şükür yani bu Weapon Breaker nasip oldu. Şimdi dostlarım devam ediyoruz tam gaz Drakilere.
Evet dostlarım Leech slotuna geçtik. Şöyle geniğimizi başlattık. Direkt ben üzerime TS'mi de bastım. Burada bakalım biraz kalalım. Hem videoya şöyle geniyeli bir farm eklemiş olalım. Gördüğünüz gibi slotu zaten çatır çutur kesiyor karakterimiz. Karakterimizin itemleri şöyle gördüğünüz gibi bir parça artı 7, diğerleri artı 8 set, artı artı Latch Breaker ve şöyle old takı seti var. Ama çok rahat bir şekilde 72 level'da burayı paramparça edebiliyor. Rahat yani, güzel dönüyor arkadaşlar. Gerçekten baksanıza kodumu o tutuyor yani. Bu Priest harbiden Genie Farm için bulunmaz bir nimet açıkçası. Üzerimizde 5 dakikalık bir geniye var ama bir tüp geniye daha var. Bunu da basarız en kötü daha sonra. Otomatik basar herhalde. Otomatik basma işaretli mi? Aynen dostlarım işaretli. RPR gelirse de ton atsın. Genie Hammer kullanmayacağım dostlar. Hammer kullanırsak burada kar edemeyiz kolay kolay çünkü. Neyse velhasıl uzatmaya gerek yok. Karakterimiz çatır çutur dönsün bakalım dostlar.
Evet dostlarım, 1 saatlik Lich farmımızın sonucunu şimdi size göstereceğim. Bu arada bir busu şurada yakaladım. Şurada bir yerdeydi, aynen şurada yakaladım. Ama diğer busu yakalayamadım. Herhalde o bayağı olmuş düşeli. Derken 3. busu aldık. Videoya girdim tam. Şöyle gördüğünüz gibi hemen 3. busu da attı. Yani 1 saatte 3 buz, tabi slot dengesizdir illaki ama gerçekten 1 saatte 3 buz oldukça güzel oldu. Şöyle tohum atalım. Ya buranın detaylı farm videosu gelecek. Böyle 24 saatlik, 20 saatlik, 12 saatlik böyle bir ortalama videosunu yapacağım ama gerçekten 1 saatte 3 buz gayet güzel, takdire şayan 10 numara bir slot olduğunu gösteriyor bize. Şöyle dostlarım, isterseniz çöplerimizi hemen bir satalım. 673K'lıkta bir çöp atmış bize. Aman <laughs> Large Breaker gel kanka sen. Sana dikkat etmek lazım. Tamam, anlaşıldı. Ben biraz yamyam gibi satıyorum dostlar. Aman diyeyim sana. Bir şey olmasın. 3 buz düşüreceğiz diye 30 M'den olmayalım. Neyse dostlarım, şu artı 4 Large Breaker'la da dönüyor çar. Şeyle de dönüyor. Fark etmiyor yani. Şimdi gideceğim slota, tekrardan biraz daha farmlayacağım dostlarım. Şöyle ben bir SV alayım. Üzerine de o SV'ye de bir durat atayım. Nerede durat? Şurada duratı atalım. Hani slota öyle yavaş yavaş yürürken benim gerçekten psikolojim bozuluyor. 1.9 M'e ulaştık. Üstümde ne kadar para vardı onu tam olarak bilmiyorum farma başladığımda ama hiç canla mana potu yemiyorum dostlar. Yani öyle bir avantajı var slotun gerçekten. O anlamda 10 numara 5 yıldız. Gidelim ikinci saatimize başlayalım. Bakalım inşallah güzel droplar alırız diyelim. Tam gaz devam.
Evet.
Evet dostlarım, 2 saatlik Lich farmımız bitmiş. Karakterimiz tohum atmış. Geniyemiz de bitmiş gördüğünüz gibi. Toplam 5 tane buz kastık 2 saatte. Vallahi ben bu farmı sevdim ya. Gerçekten burada her türlü farm atılırmış. Yani bilmiyorum, biraz fazla da atmış olabilir slot. Az da atmış olabilir ama gerçekten dostlar 3M'de nakit para kasmış olduk. Bunun 2.5'u bizimdir. Çünkü geri kalanı slotta zaten slota girerken vardı. Bak bir Priest'e girdik abi. Bir VB 5 buz tertemiz. Bak tertemiz. Hemen ne yaptık dostlar? Buradan şey yapmış olduk. Şöyle hemen 3M'imizi de 3M değil 2.5'u da 2200 koyalım ya da 800K vardı herhalde. Yani şöyle bir şey vardı karakterin üstünde. Çok mühim değil. Şunları koyduk dostlar. Bunları aktaracağız. Gerçekten slot ama manidar güzel bir slot. Her türlü kasılır yani. Lich farmı tertemizmiş. Ha, boostları da görmek isterseniz ben de bakmadım ama şurada bir gördüğünüz gibi boost var. Yukarıda var mı? Yukarıdaki boost'u yakalayabiliriz inşallah.
Aynen dostlar, bak burada da bir tane buz var, gördünüz mü? Hani sonra da düşen buslar abi işte kafana göre falan. Ya biz bir ekleme falan yapmayız zaten, bu seyirci güvenini kazandığımı düşünüyorum dostlar şahsen. Hani öyle bir şey yapmayacağımı zaten herkes biliyor ama işte bazen böyle kıl seyirciler olabiliyor, sorabiliyor. O yüzden burada dursun diyelim. Şimdi VB'mizi de ekledik. 5 busu daha ekledik. 12 bus yaptı. Ya bu videoda bol bol buz kastık resmen. Buz videosu oldu. Evet, şöyle itemleri aktaralım.
Evet dostlarım, videomuzun sonuna geldik. Bu videomuzda 2 tane Blue Chest, 2 tane Silver Gem, 1 tane Blue Gem, 12 tane buz, 2 tane Armor SC, 2 tane Upgrade Scroll, 2 tane Weapon Breaker, 1 tane artı 6 MD, 8.2 M nakit paramızla birlikte toplamda 90 M'lik bir farm yapıyoruz dostlar. Bir GB'ye yaklaşabilirdik. Biraz şanssız geçti açıkçası farmımız, farkındaysanız. Nereye gittiysek tam bir dikiş tutturamadık. Ama en nihayetinde güzel bir sonuca ulaştığımızı düşünüyorum. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum dostlarım ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.